Ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Hocanız. Sevgili arkadaşlar, bugün artı bir net köşesinde harika bir trigo sorusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bakın, bu sene trigonun önemi daha da arttı. Biliyorsunuz artı bir net köşesinde her gün harika sorular paylaşıyorum. Arkadaşlar bugün de harika bir trigo sorusuyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar bakın, tanjant kare x eksi altı tanjant x artı bir eşit sıfır denklemi veriliyor. Bu denklemin arkadaşlar dar açı bakın olan köklerin toplamını istiyor. Sevgili arkadaşlar, siz böyle bir soruyla karşılaştığınızda eminim hemen hocam ben tanjant yerine sin bölü kos yazarak girişirim diyorsunuz. Arkadaşlar oradan da çıkar. Sonra biliyorsunuz bizim trigonometrik denklemlerden de çıkarabilirsiniz. Ama ben size daha harika bir yöntem vereceğim arkadaşlar. Bakın siz ikinci dereceden denklemlerde şöyle ax kare, ax kare artı bx artı c eşit sıfır. Bunun kaç tane kökü var arkadaşlar? İki tane. Onlar neler? x bir ve x iki diyordunuz değil mi? x bir ve x iki hocam diyorsunuz. Peki ben size desem ki bu x bir ve x iki bunların kökleri ise bana kökler toplamını söyleyin dediğimde hepiniz hocam ne var ki? B'yi A'ya bölüyorum. Eksi B bölü A. Peki kökler çarpımını söyleyin desem. Arkadaşlar kökler çarpımı ne? C bölü A. Tamam. Arkadaşlar o zaman bakın bu da ikinci dereceden bir fonksiyon değil mi? Bakın tanjanta bağlı bu. X'e bağlı ikinci dereceden bir fonksiyon. Bu da tanjanta bağlı ikinci dereceden bir fonksiyonumuz arkadaşlar. Şimdi o zaman ben bunu ikinci dereceden bir fonksiyonsa tanjanta bağlı bunun iki tane kökü var. O kökler ne? Tanjant x bir ve tanjant x iki arkadaşlar bakın. İki tane kökü var. Peki bana kökler toplamını söyleyin desem. Haydi söyleyin bakalım arkadaşlar. Kökler toplamı nedir? Hepiniz hocam kökler toplamı eksi b bölü a'dan ne diyorsunuz? altı diyorsunuz değil mi? Harikasınız. Bakın kökler toplamı b'miz bu, a'mız bu. Yani altı. Peki kökler çarpımını söyleyin. Tanjant x bir çarpı tanjant x ikiyi söyleyin. Hemen c bölü a bir bölü birden bir. Güzel. Hocam peki biz bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bunları bulduk. Biz bunları ne yapacağız? Şimdi bakın çok iyi izleyin. Biz hatırlayın toplam fark formüllerinden arkadaşlar. Bakın x bir ve x ikinin toplamını bulabiliriz. Yani neydi arkadaşlar tanjant a artı b'nin formülü? Tanjant x bir artı tanjant x iki toplam fark formüllerini hatırlayın. bir eksi tanjant x bir çarpı tanjant x iki diyordunuz. A hocam tanjant x bir ile tanjant x iki Hakan hocam altı diyorsunuz. Harikasınız. Peki burası bir. Burası da bir. Bakın ne oldu? Burası bir. Burası da bir bulmuştuk. Bakın hatırlayın. Burası sıfır oldu. Peki o zaman tanjant arkadaşlar bakın iki açının toplamı ne oldu? altı bölü sıfır ne demek? Arkadaşlar altı bölü sıfır tanımsız. Tanjant nerede tanımsızdı? Ya burası doksan olacak ya da iki yüz yetmiş olacak arkadaşlar. Tanjantın tanımsız olduğu yerler dikey olan kısımlar. O zaman biz dar açılarının toplamı dediği için arkadaşlar bakın iki tane açıyı toplasak Dar açı, dar açıyı toplasa iki yüz yetmiş olur mu? Ama doksan olur. O zaman bizim neymiş arkadaşlar? Dar açı köklerinin toplamı doksan dereceymiş. Sevgili arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gerçekten bu tarz soruları farklı yollardan benden görüp çözerseniz daha öne geçeceğinize inanıyorum. Arkadaşlar normalde sin bölü kos yazarak da bu soruyu çözebilirsiniz. Sonra trigonometrik denklemler köklerinde iki K p'ler girer işin içerisine. Oradan da çözebilirsiniz. Ama ben size farklı bir açış, farklı bir bakış açısı yaratmaya çalıştım arkadaşlar. Sonuçta ikinci dereceden denklemlerin kökleri x bir ve x iki ise bu da x'e bağlı bakın. Bakın bu da tanjanta bağlı. İkinci dereceden. Arkadaşlar siz tanjant x'e x derseniz x kare eksi altı x artı bir olduğunu göreceksiniz. Ve soruyu da buradan çözeceksiniz. Arkadaşlar bu soruları kesinlikle ama kesinlikle durarak, duraksatarak izlerseniz çok yararlı olacağını inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımı başka arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.